Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi sizinle kantaron yağı yapacağız. Ee, bu kantaronları Taşkent'ten, Torosların yüksek yerlerinden, egzoz gazı görmemiş bir yerlerden topladık. Zeytinyağımız Aydın'dan soğuk sıkım erken hasat zeytinyağı olacak. Kullanacağınız yağın bayağı kaliteli olması lazım. Ee, rafine edilmiş zeytinyağlarıyla bu yağı yapamıyorsunuz. Yapsanız da istediğiniz verimi alamıyorsunuz. Şimdi iki litrelik bir kavanozun içerisine çok sıkı olmayacak, çok da araları açık olmayacak. Dolduruyoruz kantaron bitkisini. Sonrasında zeytinyağını üzerine doldurduktan sonra tülbentle kapatıyoruz. Bu tülbentle kapattıktan sonra güneş alan bir yerde beş gün boyunca bekletiyoruz bu yağı. beş gün sonra tülbenti çıkartıp ağzını hava almayacak bir şekilde kapatıyoruz. Bitkinin özü yağın içerisine geçmeye başladığını görüyorsunuz zaten. kırk ya da kırk beş gün sonra ya da elli gün sonra bu yeşil renginden o kızıl rengine geldiğinde kullanıma hazır oluyor yağınız. Ee, kullanım alanları zaten egzama olsun, açık yaralarda olsun, e, çok çabuk etki ediyor. Geçen gün mesela şuramı e, şöyle göstereyim. Kanattım. Bir gün oldu bu. Dün oldu. Kantaron yağını sürdüğümde hemen üzerini kapatıyor. Ee, saplarından suyunu, yani çayını yapabilirsiniz. O da mide rahatsızlıkları için çok iyi oluyor. Ee, onun tarifini de internetten bulabilirsiniz biraz araştırırsanız. elli gün sonra bu kızıl rengini aldıktan sonra bunu tülbentle, yani içindeki, e, bitkinin içindeki böyle ufak tohumlar, parçalar artık süzgeçten geçtiği için tülbentle yapmanız gerekiyor bu işlemi. Süzüyorsunuz tekrar. E, süzdükten sonra kullanıma hazır. E, fermentasyon sürecine dikkat edin. Direkt ağzını kapalı başlatmayın fermentasyon sürecini. Güneşin ağzını e, direkt kapattığınız zaman köpürme yapıyor yağ. E, bu da zeytinyağınızın ve kantaronunuzun çöp olması demek. E, bir işinize yaramaz. Yaklaşık elli gün sonra bunun kızıl haliyle tekrar bir video çekip karşınıza gelirim. Abone olun ya. Hı? Görüşürüz.